Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Dersimizin adı Peygamberimizin Hayatı. Bugünkü konumuz Peygamberimizin yeme içme adabı. Dersimize bir soruyla başlayacağız. Haram lokma ve haram yemek ne demektir sorumuz bu. İlk önce helal ve haram kavramlarına değinmek istiyorum. Helal, dinimizin yapılmasını uygun gördüğü ve iş ve davranışlardır. Haram ise dinimizin yapılmasını yasakladığı iş ve davranışlardır. Örneğin başkasının malına zarar vermek, alay etmek gibi. Haram lokma ve haram yemek ne demektir sorumuza dönelim. Haram lokma ve haram yemek, insan emeği olmadan hakkı olmayan bir şeyi ele geçirip ondan faydalanmasıdır. Ayet yorumlayalım. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin ve eğer Allah'a kulluk ediyorsanız ona şükredin. Burada üzerinde durmak istediğim nokta Allahü Teala'ya şükretme konusu. Allahü Teala'ya şükretme insanın kulluk görevlerinden bir tanesidir. İnsanlar eğer Allahü Teala'ya şükretmezlerse Allah'ı unutmuş sayılırlar. Peygamberimizin yeme içme adabı. Adab, bir iş yaparken uymamız gereken görgü kuralları anlamına gelir. Yeme içme adabı günlük hayatımızda önemli bir yer tutmaktadır. Sağlıklı bir yaşamda temiz, sağlıklı ve ölçülü bir şekilde beslenmenin önemli bir yeri vardır. Sevgili Peygamberimiz her konuda olduğu gibi bizlere de bu konuda örnek olmuştur. Ayet yorumlayalıma geliyoruz tekrardan. Ey Peygamber, temiz olan şeylerden yiyin ve salih amel işleyin. Ben sizin yaptıklarınızı hakkıyla bilmekteyim. Burada dikkatinizi çekmek istediğim temiz olan şeylerden yiyin kısmı. Temiz olan şeylerden yiyin derken temiz olan Allahü Teala'nın helal kıldığı yiyecekler bir, ikincisi de sağlıklı olan yiyecekler olarak düşünebiliriz. Yüce Rabbimiz bizlere yiyip içeceğimiz sayısız nimetler vermiştir. Bununla beraber dinimiz belirli yiyecekleri de haram kılmıştır. Örneğin domuz eti yemek ve içki içmek gibi bunlar dinimizin yasak kıldığı yiyecek ve içeceklerdendir. Müslümanlar olarak Allah'ın bizlere yasaklarından uzak durarak yasaklamayıp helal kıldığı yiyecek ve içecekleri tüketmemiz gerekmektedir. Hadis yorumlayalım. En hayırlı kazanç kişinin elinin emeğiyle kazandığıdır. Haramla beslenen vücut cennete giremez, o ateşe daha layıktır. Sevgili Peygamberimizin yeme içme adabı ile ilgili tavsiyelerinde temizlik konusunda da yaptığı vurgular önemlidir.
O hepimizin bildiği temizlik imandandır hadisini buyurmuştur. Temizlik imandandır hadisinde Müslümanların her zaman temiz olması gerektiğini anlatmaktadır bizlere. Sevgili Peygamberimiz el temizliğine de önem vermiştir. Sevgili Peygamberimiz gün içerisinde kullandığımız organ olan elin, en çok kullandığımız organ olan elin yemekten önce ve sonra yıkanmasını bize tavsiye etmiştir. Peygamberimiz yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktır buyurarak el temizliğinin aynı zamanda sofraları bereketlendireceğini ifade etmiştir. Sevgili Peygamberimiz yemek öncesinde ve sonrasında ağız temizliğinin önemi üzerinde de durmuştur. Peygamberimiz o günün koşullarına göre günümüzdeki diş fırçası gibi kullanılan ve misvak adı verilen bir aletle sık sık dişlerini temizlemiştir. Peygamberimiz Müslümanların misvak ve ağız temizliği alışkanlığı kazanmalarını tavsiye etmiştir. Dersimiz burada sona erdi.